Merhaba çocuklar. Bugün sizinle çember kapmaca oyunu oynayacağız. Çember kapmaca oyunumuzu oynamadan önce ilk önce kendimize bir ebe seçelim. Hadi başlayalım. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir oyun uydurdum. Ebe ben çıktım. Şimdi ebe ortaya geçiyor ve etrafıma ailemden kişiler dağınık bir şekilde yerleşiyor. Etrafımdaki kişiler yerleştikten sonra herkes kendine bir tane çember çiziyor. Şimdi çemberin içindeki kişiler birbiriyle bakışıp yer değiştirecekler. Onlar yer değiştirirken ben de onların çemberlerini kapmaya çalışacağım. Hadi başlayalım. Şimdi Fulya'yla Şule yer değiştirsin. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Hiçbir çemberi takalım çalamadım. Şimdi başka birisi tekrardan çember değiştirsin. Bu sefer de Sevda öğretmenle İrem öğretmen. Ben de onların çemberlerini kapmaya çalışacağım. 1, 2, 3. Ortada kalan ebe oluyor. Şimdi o zaman şimdi <laughs> biraz yer değiştirsen. Evet çocuklar, bu oyunu evde ailenizle beraber oynayıp eğlenebilirsiniz. Hadi şimdi siz de kendinize bir çember seçin ve çember kapmaca oynayın. Hoşçakalın.